Herkese selam. Ben Pinky. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bir K kreatör olduğumuzda ne gibi özelliklere sahip olduğumuz hakkında bir video hazırladım. Ama ondan öncesinde şuradan mağazadan içerik üreticisi destekleme yerinden The Pinky X D kodunu yazarak beni desteklemiş olabilirsiniz arkadaşlar. on beş gün sonrasında tekrardan desteklemeniz gerekiyor. O zaman videomuza geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle biliyorsunuz ki ben bir K kreatör başvurusu yaptım ve daha sonrasında bir yedi gün falan bir hafta sonrasında kabul edildi diye bir mail geliyor arkadaşlar. Ve e, mail geldikten sonrasında da zaten bir form doldurmanız isteniyor. Bu formu da doldurduktan sonrasında benim bir dört beş gün sonrasında, en fazla beş gün sonrasında kabul edildi arkadaşlar ve kreatör oldum. Ben de bugün sizlere bu özelliklerden bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, öncelikle bu bir K kreatörlüğünde pek fazla bir şey geldiği söz konusu değil arkadaşlar. Yani bu beş K kreatör yaptıklarında gelen e, özelliklerin aynısı bir K'da da yok tabii ki. Çünkü bir K daha düşük bir kademe olduğu için e, onun daha düşük yani. Öncelikle şu şekilde bir içerik üreticisi kreatör kodunuz var. Videonun başında da göstermiştim zaten ben sizlere. Böyle göstereyim. Buraya mesela benim kreatör kodum da Pinky X D, yani P K X D adım ve kanal adım. Bu şekilde e, destekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii bunu on beş gün sonrasında bitiyor. on beş gün sonrasında tekrardan destekliyorsunuz. Bunu tabii ki bir şey alacağınız zaman destekliyorsunuz arkadaşlar. Yani benim için desteklerseniz sevinirim tabii ki. Ee, bu arada arkadaşlar bir tanesi kreatör kodu olması. Zaten en iyi özelliklerden bir tanesi de bu. Ee, diğer arkadaşlar güncellemelerin spoilerlarını bize de veriyorlar diye biliyorum. Yani gelecek güncellemelerin spoilerleri bize de veriliyor. Yani bu şekilde yazıyordum. Ve bir de arkadaşlar ıı, aylık elmas ve altın veriliyor. Şu an tam kaç elmas olduğunu bilmiyorum. Çünkü bana gelmedi. Onun hakkında henüz tam bir fikrim yok, bilgim yok. Ama yüz, yüz seksen ya da yüz elli gibi bir miktarda elmas geliyor. Altın da geliyor sanırım. Bir de arkadaşlar yöneticilere erişim varmış. Yani yöneticilere erişebiliyormuş kreatörler. Yani tüm kreatörler bir K, bir K üstü ve beş K olanlar. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.